Arkadaşınız lan, ayıp lan.
Abu yemdir.
Yok ya.
Allah Allah ya.
Özlendi ama. Özlendi ama.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the
Yes, and I got no. I got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 M's in my bank.
Bu ne lan?
Sakarya'nın en fiyakalı manzarası batsın. Seni göremedikten
Kemal bak ha.
Oy. Lan işte lan. Ne?
Bundan ne olur lan?
Bundan kim yapabilir ki lan?
Satılıyor bundan, satılıyor.
Bundan yaptırıp arka plana koyarsın abi.
Oğlum lan, ne olur lan.
Oy mu be?
Aklıma bir espri geldi de şimdi içeri alacağım.
Abi bak yok yok yok.
Ne oluyor ya?
Ne olur ne olur yapma.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor?
Bak bak şarkıya bak.
Aga be.
Nebile diye kız ismi olur arkadaş. Kıza soruyorum kimsin ne bileyim diyor. Sen bilmezsen ben nereden bileyim?
Boşluğa düştüm anasını sikeyim ya.
Ne oldu yine ya? Sen yine niye dikkat çekmeye çalışıyorsun ya?
<laughs> Boşlukta
İzle lan şu videonu.
Ne oldu? İlgi az mı geldi?
Bro ne oldu yine, ne oldu, ne oldu Allah aşkına ne oldu ya?
İlgi gösterin oğlum abi.
Oy mu be?
Oy.
Oo ne güzel yapmışlar lan.
Abi bu çok iyi Kemal.
Ama kaybettim de bugün senin yanında uyusam olur mu?
I fuck your family. Piece of shit.
Emrediniz efendim.
Emrediniz efendim.
Try and scream and I'll choke you with my grass.
Ohayo.
Hey, let me get a minute. Hey, let me get one too.
Hey, let me hold him. Yeah, you man right there. What the dog doing?
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry.
Photoshop'ta abi.
Kurban olayım yeter.
Yeter. Aa bunu izledim ya. Oğlum bu
Abla vente giriyor kanka.
Yani bugün olsun istemezsin, anladın mı şöyle bir şey? Gerçekten durduk yere.
Imposter.
Ananı satayım.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Kemal'e donate atıyorum. Al lan abi. Lan bayağı birikmiş.
Bu Şahin'i yapmayacak. Bunlar Supra'nın bunlar. İzle Kemal izle. Bir tane Şahin.
Oy.
Hep Supra mı amına koyayım?
Harbiden lan. Oy. Ne oluyor lan?
Birlikte.
Tamam. Neyse tamam. Bu tarz aramızda sürtüşmeler olabilir.
Arkadaşlığın tuzu biberi.
Bu video aşırı mizah içerir. Kaldıramıyorsanız lütfen videoyu kapatın.
Buradaki ince espri Ali'nin sineğe benzemesiydi. Arkaya sinek sesi ekledim. İzlediğiniz için teşekkürler.
Ya ben ne?
Kanka sen çünkü anladın mı? Bu işte bu senin kitlen işte, anladın mı?
Kim?
Bu.
Ya sen ne biçim bir insansın?
<laughs> Ya sen ne biçim
Ne biçim bir kafa yapın var?
Dedemin evine vuracağım.
Hadi Nuri.
Amına koy. Amına koyduğumun. Bu iş böyle yapılır.
Adın ne senin? Adem. Adem, orucunu açarken dua okuyor musun?
Evet.
Hangi duayı?
Yemek duasını.
Bize de okur musun?
Okurum.
Hadi oku.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İttina sıratel lezine enemte kul huvallahu ehed. Allahu salatu ve la ilahe illahu.
Helal olsun. 3 tane birleştirdi çocuk combo.
Bu bir olay ben biliyor gibi yaparken değil mi bu?
Bu Kemal ilgili yaptığı hareketlerden biri ama.
Aynen.
Arkadaşlar Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım. Götüme kedi.
Yetiştim. Bakın Hüseyin abi gelmiş. Bir simit vermeden olur mu?
Tamam, Kemal,
Al bismillah abi buyur. Çıtır çıtır.
Kolay gelsin.
Çaylar da Hüseyin abi.
Çaylar!
Kızanı saldım, bonbon alma, kızanı saldım, bonbon alma, ben evde kaldım, de koyma, ben evde kaldım, de koyma, cırtı cırtlak, şeyi
According to Wikipedia.org, blood plasma
Oh, he doesn't have time.
Amogus. Edil.
Gaga, I got your milkies.
Edil.
Since you want to act like a fucking baby.
Evil Empire, laughing all
Bak yine şu drop olayı. Eray. Bak bunu ben
Bu benim değil. Ferit abinin.
Ferit mi yaptı bunu?
Vallahi Ferit abinin bu. Benim değil.
Allah Allah. İlk kez böyle toksik bir olay Ferit'ten mi çıktı lan?
Yemin ederim ben yapmadım. <laughs> Bu sefer ben yapmadım.
Nasıl yani ya?
Vallahi ben yapmadım.
Harbi mi diyorsun?
Oğlum benim bak.
Vallahi bu Ferit abinin.
Kemal'in Discord yayınından izliyorum. Sonra bir kere daha gidiyorum. Twitch yayınından izliyorum. İki kere görüyorum.
Sapık mısın lan sen?
Gerçek Kemal.
Ben bir tane daha sekme açtım, oradan düşük gecikmeyi kapattım, öyle izliyorum.
Ha.
Sapık mısın lan sen?
Devam.
the way to the
Oğlum ben de utanıyorum lan Eray valla.
Ben de utanıyorum kanka.
Harbiden
Bakamıyorum bir de su kızıyor sana. <laughs> Vallahi. Gidip arka ağlaya falan.
Nigga inch, now they wanna take a map. Can't talk that with a pen and a fat. Bitches in my son, that's why I be like chat, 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 chat.
Bak.
Yenge
You never really actually killed anybody, did you?
Bakmayalım bakmayalım bakmayalım.
Did you? Did you, you pathetic worm?
Oh, bu da bana mı? Bu da bana mı? Yazdı mı? Kemal Özel dedi mi?
Yok.
Baba siz benim bu kombini niye
Oy bu da Jurox Özel mi bu da?
Jurox Özel kanka.
beğenmediniz ya?
Kemal oy mu be?
Oy mu be Jurox be?
Sabah olup uyanınca her şey gene aynı kalsa beni unutur sanmıştım.
Neden?
Bir de baktım ki işte orada orada, anladım ki çok yanılmışım. Beni seviyormuş oysa.
Onun sesi ta kendisi.
Geri gelmiş demek.
Sensiz diyor, aşk bu olsa gerek.
yaşanmıyor, Karanlıkta sokaklarda elinde bir çiçek. Beni arıyor, beni soruyor.
Hayırdır inşallah.
Hey!
Uzun desem uzun değil.
Yol var önümde. Yeşil desem yeşil değil, beyaz bir elbise. Gümüş desem gümüş değil, altın bir yüzükle.
Bana bakıyor.
Gülümsüyor.
Hayırdır inşallah.
Neler oluyor burada?
Bayram bayram bayram.